Hepinize tekrardan merhabalar gençler. Bugün sizinle bir duyuru videosu yapmak istiyorum. Bu duyuru videosunun amacı e, kanal ismi ne olsun ve ne gibi oyunlar oynamamı istiyorsunuz? Bunları yoruma yazmanızı te- e, tavsiye ediyorum. Şöyle, ben bir kanal ismi bulmak istiyordum ve bu kanal yani bu kanal ismi çok çocuk çocukça geliyor. E, Bir kanal ismi bulursak güzel olur, yani bizi temsil edecek, biz, yani bizim gibi kişi- yani sizi temsil edecek ve beni temsil edecek bir kanal ismi bulmamızı istiyorum. Kendim bulmaya çok çalıştım, inanın bulmaya çalıştım ama aklıma bir türlü şey gelmedi. Çok çok fazla çok fazla alındı ya da esinlendi. O yüzden fazla al, yani çalmak ya da ke- e, çalmak falan istemiyorum. Kendime kendimize özgü bir şey olması gerek. Sadece benim değil, hepimizin olması gereken bir şey. Umarım bana bu konuda yardımcı olursunuz diyorum. En kısa zamanda oyun videoları gelecek. İste, iste, e, oynamak iste yani oynamamı istediğiniz bir video varsa, şunlardan birini oynamamı istiyorsanız onları söyleyin, yeterli. Ben de onunla ilgili bir ayar yapıp videosunu çekeceğim mutlaka. Hatta videoya arkadaşlarımı da alabilirim. İstediğiniz bir kişiyi alabilirim. Ya istediğiniz bir şey demeyelim de şimdi çok saçma geliyor. Bir yani yorumlardan belki birinizi Discord'a alıp oynayabiliriz. Onunla ona onda da olan bir oyunu beraber oynayabiliriz. Yalnız oynamak sıkıcı falan gelebilir çünkü yani biliyorsunuz şimdi YouTube camiasında böyle, biliyorsunuz arkadaşlarla oynamak biraz moda oluyor, biraz popüler oluyor biliyorsunuz. Benim de amacım gerektiği kadar anı biriktirip bu güzel anıları yaşatmak. Yeni yılda en azından böyle bir şey yapmak istedim. Kimileri beni arkamdan bıçaklamaya çalıştı, kimileri bana başka şeyler yapmaya çalıştı. Ama hepsinden kurtulup yeni bir hayata başladım. Tamamen yeni düzen, yeni tarz, yeni şekilde, yeni farklı bir şekilde. Arkadaşlarım beni önceden tanıyordu zaten. Beni beni şu anda izlediğiniz için teşekkürler. Bak, hiç istemediğim bir şey yapmanızı istiyorum birinden. Önceki videolarda tabii istemiştim ama şu anda sizden istediğim şey bir beğeni atmanızı rica ediyorum lütfen. Bu video bir birazcık belki de birazcık öne çıkmasını falan rica ediyorum. Belki tan- tanımadığım kişiler, tanımadığım kişiler görebilir. Ve böylece de büyüyebiliriz belki de. Belki bir umutla, belki bir umut, belki bir umut yeşerir ve belki de büyük bir aile olabiliriz. Büyük bir aile demeyeyim. Klasik YouTuber bir sözü biliyorsunuz, çok moda. Ee, yani beraber bu güzel işler başarabileceğimize inanıyorum. Bu bu aboneden itibaren kimseyi unutmayacağım ve unutmayı da düşünmüyorum. Haberiniz olsun. Hepinizi çok seviyorum. Bu videoyu birazdan atacağım. Emin olabilirsiniz. Stok video olarak düşünmeyin. Hepinizi seviyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Çok oyun videoları dediğim gibi yakında gelecek. Bunlardan birini ben kendim seçebilirim ya da siz seçebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey ya da bana kalmış bir şey. Fark etmez. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.